Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kadınbudu köfte yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemeler: 2 adet orta boy soğan, 300 gram kadar kıyma, 1 çay bardağı pirinç, tuz, karabiber, kimyon, pul biber ve bir adet yumurtamız var. Daha sonra bulayacağımız galeta unu ve normal unumuz var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Yağımızı alalım arkadaşlar. Daha sonra kestiğimiz soğanlarımızı da ekleyeceğiz. Yarısını ekliyoruz ve kavuruyoruz. Diğer yarısını çiğden ekleyeceğiz arkadaşlar. En son bunu kavurduktan sonra kenara çekip soğumaya bırakalım. Kıymalı soğanlı harcımızı kavurduk. Şimdi kalan çiğden kıymamızı da ekliyoruz. Ve haşladığımız, soğuttuğumuz pirincimizi de ilave edelim. Ve bu karışımı iyice karıştıralım arkadaşlar. Kadınbudu köftelerimiz hazır. Şimdi bunları streç filmle sarıp arkadaşlar buzdolabına kaldıracağız. Bir yarım saat bekleteceğiz. Köfteleri önce una, daha sonra yumurta sarısına batıralım. Ve en sonunda galeta ununa batırıp kızartalım.